Selamünaleyküm arkadaşlar. Pi KYC gelince size videosunu çekeceğim diye söz vermiştim. Bugün Pi uygulamasına kazım yapmak için girdiğimde ekrana kazım için uygunsunuz uyarısı geldi. Tıkladığımda bu sayfa Pi Browser açıldı. Arkadaşlar KYC bu şekilde başlangıcını size hemen gösteriyorum. Giriş yapılıyor dedi. Veri alınıyor. Tanıştığımıza memnun oldum. KYC için kimliğinizi doğrulayacaksınız diyor. Burada hemen ülkeyi Türkiye olarak, Türkiye olarak seçiyoruz. Alt tarafta kimlik tipi diyor. Normal kimlik kartımızı National Uluslararası ID Kart olarak seçiyoruz. Pasaport değilse eğer. Burada 3 adet tiklememiz gereken, işaretlememiz gereken kutucuk var. 18 yaşından büyük olduğumuz KYC kimlik doğrulamasındaki bilgiler ve 1 Pi ödemeyi kabul ettiğimize dair işaretleri arkadaşlar, kutucukları işaretliyoruz. Burada nelere ihtiyacınız var diyor. Kimliğinize ihtiyacınız var diyor arkadaşlar. Kimliğinizi güzelce fotoğrafını çekmelisiniz. Arkalı önlü okunaklı bir şekilde diyor. Ve diyor bunun karşılığında 1 Pi ödeme yapmak zorundasınız diyor arkadaşlar. Bunu da kabul ediyoruz. Burada iyi ve kötü çekimi gösteriyor. Kimliğinizin okunaklı olması, yatay olması, fotoğrafın tüm çekilmiş alanını, tüm çekim alanını doldurmuş olması gereklidir diyor arkadaşlar. Burada hazırım işaretlediğimizde devam ediyoruz. Fotoğraf çekimine geçtik arkadaşlar. Burada fotoğraf çekimi, yani kimliğimizin çekimi için bize yönergeler veriyor arkadaşlar. Eğer galerinizde varsa galerinizden, galerinizde yok ise kimliğinizi bulunduğunuz yerde güzel bir zemine koyarak kamera yardımıyla çekimini yapıyorsunuz arkadaşlar. Çekimini yaparken kimliğinizin bilgilerinin okunaklı olmasına, üzerinizdeki fotoğrafın şu anki sizin halinizle uygun olmasına dikkat ve özen gösterin arkadaşlar. Çünkü kimlik doğrulama aşamasında eğer bu bilgiler uyuşmazsa burada sıkıntı yaşanıyor arkadaşlar. Burada ben gördüğünüz gibi kimliğimin fotoğrafını çektim. Fakat altta da gördüğünüz gibi Kameramın ismi çıktığı için bunun sıkıntı olabileceğini düşündüm. Ve sonraki aşamada tekrardan yeni bir fotoğrafı çektim arkadaşlar. Yeni bir fotoğrafı çekerek ekledim. Kamera ayarlarına girerek filigranı kaldır diyorsunuz. Kamera ayarlarından filigranı kaldır dediğinizde kameranın üzerindeki fotoğraf ismi kalkmış oluyor. Bu şekilde filigran olmadan fotoğrafı tekrardan yüklemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bunları yükledikten sonra sizden şuradan hemen filigranı iptal etme yeri, buraları ben buzladım arkadaşlar. Telefon ayarım. Kimlik bilgilerim olduğu için buraları buzladım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ben KYC doğrulamasını yaparken arkadaşlar müsait bir ortamda değildim. İş yerinde bulunurken KYC doğrulaması geldi. Kaçırmak istemediğim için ekran görüntüsü aldım. Ekran kaydı aldım. Ses kaydını videoya sonradan ekliyorum. Bu yüzden görüntü ile ses arasında uyuşmazlık olabilir arkadaşlar. Burada dediğim gibi filigranı kaldırdım. Tekrardan kimliğin fotoğrafını çektim. Ya bu sıkıntı olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Fakat ben işimi şansa bırakmak istemedim. Çünkü Pi için uzun süredir bekliyoruz. Pi'den umutluyuz dedik. Kaç liradan piyasaya çıkacak bilmiyoruz. Fakat Pi'den umutluyuz. Çünkü altyapısı, çalışmaları bizi tatmin eder derecede. Memnunuz şu anda. İlk önce ön tarafını, sonra arka tarafını, kimliğin fotoğrafını çekip yüklemesini yapıyoruz arkadaşlar. Burası bende çok uzadı arkadaşlar. Uzamasının sebebi dediğim gibi ilk başta filigran çıktığı için ayarlardan filigranı kaldırmak için uğraştım ve daha sonrasında bu yüklemeyi başardım arkadaşlar. Kimliği yükledikten sonra arkadaşlar kimlik yukarıda gösteriyor. Onaylıyor musunuz diyor. Kimliğin görüntülerini evet diyorsunuz. Sonra burada ad, soyad, doğum tarihi, adresiniz, kimliğin üzerindeki seri numarası bilgileriniz, ilçe ve benzeri kayıt olmak için posta kodu da istiyor. Buradan okuyabildiğim kadarıyla. Evet. Bu adresleri giriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben orada hızlı hızlı yaptığım için bunları şu anda tam olarak hatırlayamadım. Doğum tarihini şu anda seçiyoruz. Bilgileri seçtikten sonra bize toplu halde gösteriyor arkadaşlar. Bu bilgiler diyor size mi ait, doğru mu diye. Ben burada adres seçimi yapmıştım.
Adresi elle girdiğim halde biliyorsunuz bütün bilgilerimiz Google'da mevcut olduğu için Google benim iş adresimi otomatik olarak adres bölümüne atmış idi. Ben tekrardan aynı bilgileri düzelte tıklayarak tekrar güncel adresimi yazdım arkadaşlar. Buraya tekrardan bakıyoruz. Arkadaşlar bu KYC doğrulaması geldi. Gerçekten ben çok heyecan yaptım. Heyecanlandım, mutlu oldum. Çünkü uzun süredir KYC doğrulamasını bekliyorduk. Gelecek mi, gelmeyecek mi? Nasıl gelecek? Bizi nasıl bir şey bekliyor? Bunların hiçbirini bilmiyorduk. Bu yüzden çok heyecanlıydık. Ben size söylemiştim arkadaşlar. Herhangi bir işe yarayan bilgi olmadığı sürece size video çekmeyeceğim demiştim. Bugüne kadar aslında çekme durumum oldu. Birkaç gelişme oldu ama bunlarla alakalı da tam netleşmediği için video yapmamıştım. KYC geldiğinde de KYC'nin videosunu yapacağıma dair size söz vermiştim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada hala ben kimlik bilgilerimin güncellemesiyle, adres bilgilerimin güncellemesiyle uğraşıyorum arkadaşlar. Çünkü benim yazdığım adres ikinci onay kutucuğunda farklı bir adres çıktığı için tekrar girip düzenleme ihtiyacı hissettim. Burada veriniz karşıya yükleniyor. Lütfen uygulamada kalın diyor. Evet, adres aşamasında geçmiş olduk. Evet, kimlik doğrulaması diyor. Örnek, iyi örnek ve kötü örnek. Arkadaşlar burada diyor ki gerçek bir kişi olduğunuzu görebilmek adına diyor. Gerçek bir kişi olduğunuzu görebilmek adına kameranızı açın, onay verin diyor. Gördüğünüz gibi burada ben kameramı açtım. 1, 2 ve 3 şeklinde 3 adet fotoğrafımı aldı. Benim kimliğimdeki fotoğrafımla gerçekteki fotoğrafımın, gerçekteki halimin aynı kişi, aynı olup olmadığını bilgisayar robotu otomatik olarak teyit etti arkadaşlar. Bu teyidi de geçtikten sonra tekrar bana kimlik bilgilerim, fotoğraflarım, yazmış olduğum adres bilgilerim, doğum tarihim vesaire hepsini tekrardan bana gösteriyor. Bilgileriniz doğru mu, onaylıyor musunuz diyor. Bunları da komple onayladıktan sonra tekrardan bana kimliğimi gösteriyor. Tekrardan fotoğrafımı gösteriyor. Tekrardan bilgilerimi gösteriyor. Çünkü diyor bu bilgilerde herhangi bir yanlışlık olduğunda diyor KYC doğrulanmayacaktır. Fotoğrafında bir yanlışlık olduğunda KYC doğrulanmayacaktır. Programda yazan adın soyadınla buradaki adın soyadın, kimlikteki adın soyadın arasında farklılık olursa KYC doğrulanmayacaktır. 18 yaşından küçük olursan KYC doğrulaması yapılamayacaktır diyor arkadaşlar. Burada bu uyarılar bu yüzden sıklıkla yapılıyor.
Burada ben hala adres bölümünde, hala güncelleme bölümündeyim arkadaşlar. En son onayı veriyorum. Evet, onayı verdim şu anda. Evet, onay süreci işliyor. Verilerinizi işliyoruz. Bu biraz sürebilir. Başvurunuzu incelemek ve göndermek için lütfen bekleyin veya daha sonra tekrar gelin uyarısı ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada bütün verilerimizi biz gönderiyoruz. Sistem robotundan onay aldıktan sonra robot bu bilgileri onayladıktan sonra gerçek kişi tarafından ad, soyad, resim bilgisi doğruluğu inceleniyor arkadaşlar. Kimlikteki bilgiler, bizim normal bilgilerimiz, resimdeki kimlik, gerçekteki kimlik, gerçek bir kişi miyiz değil miyiz? Bunun doğrulaması yapılıyor. Gerçek kişi tarafından da bunun analizi yapılıp onay verildikten sonra KYC doğrulaması yapılmış oluyor. Gerçek kişi, şimdi ilk önce robot doğrulaması yapılıyor. Robot doğrulamasından sonra gerçek kişinin doğrulaması yapılıyor. Gerçek kişinin doğrulamasından sonra bir başka gerçek kişiye gönderiliyor arkadaşlar. İki kişi bu bilgileri onayladıktan sonra KYC'miz doğrulanmış oluyor. Makine otomasyonunuz girdiğiniz verileri kimlik bilgisiyle eşleştiremezse kitle kaynaklı doğruluklara uğraşırken her zamanki birden göremez. Kimliğinizi görür. Her ikisini birden göremez diyor. Evet. Düzeltilmiş kimlik bilgileri diyor. Orada diğer ayrıntılar belirtiliyor arkadaşlar. Burada kimlik bilgilerim, fotoğraflarım. Pi'lerinizi Mainnet'e transfer edildiğinde bir pi ücret diyor. Sizden alınacaktır diyor. Verileri tekrar doğruluyor, tekrar onaylıyor. Arkadaşlar bu süreçte o kadar çok onay istedi ki aynı bilgiler için 3-4 kez tekrar aynı yere gönderdi, tekrar onay istedi. Tekrar aynı bilgiler tekrar onay istedi. Buradan da anlıyoruz ki hani bu bilgiler yanlış girilirse, bu bilgilerde herhangi bir sıkıntı olursa arkadaşlar muhtemelen başvuru onaylanmayacak arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz arkadaşlar, ben de artık bir doğrulayıcıyım. Yani sizden birisi, Türkiye'den birisi KYC doğrulaması yapmak istediğinde ben de Pi Network adına doğrulamacı olarak doğrulama yapacağım arkadaşlar. Şu ana kadar ekranda 1 yazıyor ama şu ana kadar 13 adet kişinin kimliğini doğruladım. Ben size daha önce belirtmiştim arkadaşlar. 18 yaşından küçükler büyüklerin kimliğine ad soyad olarak değişiklik yapsın diye. Mesela şöyle size kafadan atıyorum arkadaşlar. Hacı İsmail Melek.
Eğer kimlikte Hacı Melek yazıyorsa İsmail'i çıkarabiliyor. Bu kabul oluyor arkadaşlar. Bu video için arkadaşlar sizden özür diliyorum. Daha önce kaydedip sonrasından ses eklemesi yaptığım için kopuk kopuk oldu. Bunun için kusuruma bakmayın. Sorunuz olur. Ben hızlı anlattığım için, video üzerine konuştuğum için eksik söylediğim hususlar olmuş olabilir. Aklınıza takılan hususlar olabilir. Lütfen soru sormaktan çekinmeyin. Bizim amacımız biz kazanalım. Bizim milletimiz kazansın. Yeter bu zamana kadar Avrupalıların kazandığı diyelim. Artık biz kazanalım. Bu dijital paranın, dijital dünyanın zenginliğinden inşallah biz de faydalanalım arkadaşlar. Soru sormaktan çekinmeyin. Ben bu işten hiçbir menfaatim yok arkadaşlar. Tamamen burada rızalı olarak kendim adına size yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah güzel kazançlar elde edeceğiz hep birlikte. Allah'a emanet olun.